Adım Mehmet Fatih Birgül. 1972 yılında İstanbul'da Heybeliada'da dünyaya geldim. Fakat asıl memleketim annem babam Bursalı. Tabii Heybeliada'da büyüdüm. Heybeliada'da farklı işte din mensupları, komşularımız vardı. İşte Rum, Süryani, Ermeni, Yahudi arkadaşlarım oldu. Yani aynı sokakta oynadığımız. İlk defa Yunan alfabesiyle orada tanıştım. Yani öyle ufak işte ilkokula falan giderken bir komşumuz, Yorgo adlı bir komşumuz, komşu çocuk bana alfabesini öğretmişti. İlkokulu yine Heybeliada ilkokulunda bitirdim. Daha sonra Hüseyin Rahmi Gürpınar Ortaokulu'nda okudum. Ortaokulu orada bitirdikten sonra sınavla Haydarpaşa Teknik Meslek Lisesi'ne geçtim. Orada elektrik bölümünde, teknik elektrik bölümünde, yani 4 yıllık bölümü, yani 3 yıllık endüstri meslek ve 4 yıllık teknik bölüm. Ben teknik bölümde okudum. Fakat son sene Bursa'ya taşındık. Babam vefat etti. 1987'de, yani ben 15 yaşındayken. Babamın vefatından sonra Bursa'ya taşındık, memleketimize döndük. Ve burada Demirtaşpaşa Teknik Elektrik Bölümünden mezun oldum. Daha sonra yine işte sınava girdim. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesini nasip oldu, kazandım öğrenci olarak. Burada biraz fazla uzun süren bir tahsil hayatından sonra mezun oldum 2001 yılında. Tabii ben öğrenciliğim sırasında hocaların hocası Hüseyin Aydın, Profesör Doktor Hüseyin Aydın hocamı tanıma gibi bir talihe, güzel talihe nail oldum. Lisans dönemindeyken hocamla münasebetim vardı. Hariçten işte efendim takım metin okumaları vesaire bunlara iştirak etmek imkanım oldu. Büyük bir şans. Allah'ın büyük bir inayeti kabul ediyorum bunu. 2001 yılında mezun olduktan sonra yüksek lisans müracaat ettim ve öğrenci olarak kabul edildim. Tabii ki bu arada Hüseyin Aydın hocam, hocaların hocası, aynı zamanda hocam Profesör Doktor Yaşar Aydın'la. Tabii ki onunla da tanışma, görüşmek büyük bir ilahi lütuftur benim için. Danışman hocam Profesör Doktor Yaşar Aydınlı. Her zaman talebesi olmaktan şeref duyduğum her yerde, her şekilde ifade ederim. Yüksek lisans döneminde Hüseyin Aydın ve Yaşar Aydınlı hocam özellikle onlardan istifade ettim. Danışmanım Yaşar Aydınlı hocamla. Ve İbn Rüşd'de Nedensellik başlıklı yüksek lisans tezimi 2003 yılında tamamladım. Daha sonra 2004 yılından itibaren doktora ders dönemine başladım. O sırada Hüseyin Aydın hocam emekli olmuştu. Yine danışmanım Yaşar Aydınlı hocamla birlikte İbn Rüşd'de Burhan adlı doktora tezimi tamamlamak ve başarıyla savunmak nasip oldu çok şükür. Doktora öğrenciliğimin tezimi bitirmezden önce efendim askere gittim geldim. Bu arada tabii resmi bir vazifem yoktu. Hariçten işte bir takım işlerle evlenmiştim. Çocuğum vardı. Böyle meşguliyetlerle hayatımı idame ettirdim. Doktora tezimi bitirdikten sonra 2009 yılında o sırada yeni açılmış olan Muş Alparslan Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümüne Türk İslam Düşünce Tarihi öğretim üyesi olarak müracaat ettim ve orada akademisyenliğe, mukaddes hocalık vazifesi de başlamış oldum. Orada 5 yıl kadar vazife yaptıktan sonra 2014 yılında kısmet oldu. Tekrar yuvaya, Bursa'ya, Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne, İslam Felsefesi kürsüsüne doçent olarak geri döndüm ve o günden bugüne kadar da işte elimden geldiği kadar kıymetli öğrencilerimize ve akademik hayatımıza hizmet etmeye çalışıyorum.
Şimdi efendim yüksek lisans ve doktora tezim yayınlandı kitap halinde. Bunun dışında tabii şu an hani saymam mümkün olmayan makale, tebliğ çalışmalarım var. Bunlar iki ana merkezde. Birincisi klasik İslam düşüncesiyle alakalı çalışmalar. Özellikle tabii İbn Rüşd ve Farabi ile ilgili olanlar bir yekün tutuyor. Bunun dışında ikinci olarak çağdaş Türk düşüncesi ile alakalı bir takım çalışmalarım da mevcut. 2013 yılı Ocak ayında doçent oldum. Ana çalışmam Nurettin Topçu'nun entelektüel biyografisi İrade, Hareket, İsyan adını taşıyan bir biyografiydi. İbn Rüşd benim asıl uzmanlığım. Fakat İslam felsefesinin arkeoloji yapmaktan ibaret olmadığına, oradaki önemli bir takım düşünceleri, kavrayışları ve sezişleri modernitenin baskısı altındaki günümüz insanlığa sunmak gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden aynı zamanda da çağdaş Türk düşüncesi, çağdaş Batı düşüncesi ile de ilgilenmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. 2020 yılı içerisinde profesör olarak atandım. Profesörlük için tabii makaleler vesaire falan bunlar dışında Heidegger ve Bergson'un Çağdaş Türk Düşüncesindeki Macerası adlı bir eserde takdim etmiş idim. Elbette insan hayal ettiği ölçüde yaşar. Şu anda yeni olarak Uludağ Üniversitesi bünyesinde Farabi, Türk İslam Düşünce ve Medeniyet Tarihi Araştırma Merkezi'ni kurduk inşallah son safhada. Bu araştırma merkezi çatısı altında hem Türk İslam düşünce tarihine, medeniyet tarihine dair hem de çağdaş problemlere yönelik bir takım çözümler üretebilmek adına çalışmalar yapmak istiyoruz. Tabii Mevla nasip ederse.
Valla ben öğrencilerime kendi hocamdan, Hüseyin Aydın hocamdan öğrendiğim, işittiğim çok önemli bir hususu aktarmak isterim. Hocamdan öğrencilerime. Hocam şöyle derdi hep: Allah her insanı bir iş için yaratmıştır. Önemli olan bu işin ne olduğunu bulabilmektir. Eğer gerçekten ilim, irfanla ilgileniyorsanız, bu konuda aşk, şevk varsa mutlaka alın teri dökmeniz gerekir, gayret etmeniz gerekir. Elinizden geleni ardınıza koymayın. İlmin insana vermiş olduğu haz, o ruhani itminan, dünyada hiçbir maddi bedelle ölçülebilecek bir husus değil. Öğrencilerimize Bursa şehrine, Uludağ Üniversitesi'ne ve tabii Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne gelmek isteyen öğrencilerimize öncelikle şunu belirtmek isterim. Bursa şehri bizim açımızdan çok önemli bir kültürel mebdedir, bir çıkış yeridir. Çok kadim kültürü bulunmaktadır. Özellikle ilahiyat öğrencisi açısından bu böyledir. Aynı zamanda Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 45 yıllık bir müessese ve gerek öğretim üyesi, öğretim elemanı kadrosu açısından gerekse maddi ve manevi şartlar açısından eğitim ve öğretim bakımından öğrencilerini yetiştirmek için en müsait imkanlara sahiptir. Dolayısıyla istidatlı öğrencilerimizi, arzulu, ilme, irfana susamış öğrencilerimizi inşallah bekliyoruz.